iki bin yirmi bir yılı içerisinde Türkiye'nin yirmi yedi farklı ilinde, e, yeni adeslilerle tanışma fırsatı bulduk. E, Türkiye'nin hemen hemen her köşesine ulaştık diyebilirim. iki bin yirmi iki yılı içinde önceliğimiz, e, grubun global delivery hub'ı olduğumuz için hem doğuda hem batıda yeni pazarlara açılmak, Kırklareli'nin, Artvin'in, Diyarbakır'ın yanına Londra'yı, Dubai'yi de koyabilmek.
Hızlı büyümek bizim için gerçekten sonrasında bir alışkanlığa dönüştü. Ee, yeniliklere adapte olmayı, değişimi yönetmeyi ve devamlı gelişmeyi beraberinde getirdi. Ee, birçok yeni müşteri, yeni teknoloji, yeni proje, yeni yöntem kullanmamız, deneyimlememiz gerekti. Ee, liderlik kültürümüz de bu yolda yürürken kendiliğinden olgunlaştı. Güven odaklı, inisiyatif almayı teşvik eden ve paylaşarak hepimize öğreten bir yapıya dönüştü. Bu süreçte de birçok yol arkadaşıyla tanıştık. Her biriyle kültürümüzü daha da zenginleştirdik. Ortak hedefe aynı ruhla birçok farklı patikadan gitmeyi deneyimleyen yeni liderler yetişti. Zafer aslında onlardan bir tanesi.
Bu şirkette güven var, inisiyatif vermek var ve sorumluluk vermek var. Lokalde de globalde de güzel işler başarıyoruz ve başarmaya da devam edeceğiz.
Eğer sen de ekibe katılmak istersen ilanlarımıza LinkedIn üzerinden ulaşabilirsin. Rotasyon ve değişim programlarımızla ilgili videolara ulaşmak için bizi takipte kalman yeterli.